Evet arkadaşlar. Önden geldim. Ateşi yaktım. Şimdi çayımı bırakacağım. Ocağa koyacağım. Daha koyun da geliyor. Şimdi zaten gelecek, şuraya yatacak. Bu arada saat de bire geliyor. Çayımı içip içince kadar yattı mı kalkmasa bile kaldırırım. Çünkü günler kısa. Dağda yat yani, evde yat. Dağda ne kadar dağdan yerse o kadar kar. Ne kadar gübresini dışarı atarsa o kadar da iyi olur. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün günlerden pazartesi. Cumartesi pazar Abdullah gitmişti. Benim köyde işlerim vardı. Pazar gün yaylaya gittik. Yaylada parkadaşı yarım kalan bir yer vardı. Oraya çıkma taşlarından götürdüm gittim. Hem oraya yaptım hem de yani kışın kardan dolayı yıkılmaması için o taş duvar yaptığım yer, süt evi dediğimiz yer, yoğurt süt üyüttüğümüz yere, hani kışın kardan dolayı kardan da kırılmasın diye altına yani destek amaçlı direkt çektim, kiriş attım. Öyle bir video çektik. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Oyun geliyor arkadaşlar. Kara demliği gene ocağa sürdük. Ay maşallah be. Karşıda da arkadaşlar kavak kesiyorlar. Bu boğazın kavağını temizliyorlar. Yollara çık çık. Evet arkadaşlar, çayım demini almak üzere. İşte iki dakikası kalmış. Gördüğünüz gibi bir tane masa varmış burada. Evin içinde. O masayı getirdim oraya artık. Tam yavaş yavaş kafe şeyine gelme almaya başladı. Arap kafe. Bir tane de sandalye var. Onu da getireceğim. Belki bir arkadaşım gelir, misafir gelir. Avcı mavcı dek gelir. Hiç olmazsa her zaman gelenimize oturacak bir yer, içecek bir bardak çayımız vardır.
Sabah fırından aldım pideyi. Taze. Biraz ateşe uzak ama ona da bir çözüm bulacaksın. Bir tane tenikenin üstünde koruk atacaksın. Çayın soğumaması için. Bunun, bunun yeri de iyi değil. Bunun yerini de düzeltmem lazım benim. Bak bardak kayıyor. Ya çek nereye gidiyorsun? Şu yatan mal yatırı sen nereye gidiyorsun ya?
Dedim sarı. Hava var ya arkadaşlar birdenbire kapandı. Hem de acayip bir soğuk var. Salı çarşamba kar gösteriyor. İnşallah yağar. Geçen sene bugün evin orada kayıyormuşuz karda. Yani diz boyu kar varmış. Koyunları suya bile zor götürüyormuşuz ama bu sene ne hikmetse kar yağmıyor. Kar yağmadığı zaman bu dağlarda su olmaz. Ekinler kalkmaz. Saman olmaz. Arpa olmaz. Yem olmaz. Az olur. Bu sefer fiyatlar yükselir. Bu da tabii bizi sıkıntıya sokar. Bizi sıkıntıya soktuğu için bu bir çarktır. Bütün herkesi sıkıntıya sokar. Ben fazla maliyet yükselirse ister istemez bu hayvanın da fiyatı yükselir. Kurbanlık olsun, et olsun. Bakalım inşallah şu Ocak ayında var. Aralık zaten çıktı oldu da. Ocak ayında var, Şubat'ta var. Kar iyi yağar. Baharın yağmuru iyi olur aynı bu seneki gibi. Ha, otağa karın faydası olmaz. Karın sadece yeraltı kaynaklarına faydası olur. Kar kalktıktan sonra yağmur yağarsa o zaman ot çıkar. Değilse tadı yok ortalığın. Nereye gider? Şuna alacak açar şuna ya. Arkadaşlar Eto'da iki gündür koyuna gelmiyordu. Abdullah gidiyordu cumartesi pazar. Ha, koyuna gelmemesinin sebebi bir tane sokak köpeği kızanmış. Yavru başındaki öbür köpekleri boğmuş, kızanın ele geçirmiş. Yani kızanın başına geçmiş. Dün sesini duydum. Gittim karşı mahallede, Ahmetli dediğimiz mahallede. Gittim tuttum geldim. Bugün hatta salmamıştım koyuna. Ben o koyunu ağdırdım. Bir baktım koyunun arkasında zinciri kopartmış. Koyunun başına geldi. Boynundan zinciri çıkardım ama bugün gitmedi kızana. Çünkü alışırsa, kızana gitmeye alıştı mı o zaman zıvanadan çıkar arkadaşlar. Disiplin diye bir şey kalmaz. Nerede bir kızan varsa orayı bulur. Onu gitti diye arkasından zehir biliyorsunuz yeni yetişiyor. Zehir de götürüyor. Ha, garipte öyle bir sıkıntım yok. Garip hayatta öyle. Ha, köpeğiyle çiftleşir. Köpeğiyle çiftleşip ayrıldıktan sonra kızan köpeğin peşine gitmez. Yani o ahlak çok güzel. Ke hayatta kendini aratmaz yani.
İşte arkadaşlar burada sürünün bir tarafında oturmuş. Babi geziyor, Babi'yi kontrol ediyor. Babi'nin önünde bir şey çıktı mı hemen orayı buluyor. Ama herhalde kızanda köpeklerle boğuştuğu zaman olmuş. Suratının sol tarafında bir diş izi var. Bakayım oğlum, gel oğlum gel. Al oğlum gel, gel. Gel paşam gel. Gel çocuğum gel. Gel bakayım ah. Şş, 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 şş. Orada. Orada. <laughs> Hava iyice bastırdık sıra bastırıyor. Topluyor iyice. İnşallah yağar arkadaşlar. Hem biz de biraz dinleniriz ya. Git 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 git. Her gün her gün her gün ne izin var ne tatil var. Cumartesi pazar Abdullah gitti. Cumartesi pazar ben bu yaptığım işlerle uğraşırken dağda o kadar yorulmuyorum. Yukarı dağlara baksana da. Tam kurdun sevdiği havalar bunlar işte. Biraz sonra buralara doğru iner herhalde tahminim siz. Ha babama. Bir de bu bulunduğum bölge şu karşıdan, karşı taraftan o elmalıklardan kurtların geçit bölgesi. Bu tarafa geçerken ya bu boğazdan geçerler ya o çay içtiğim Arap kafenin oradan geçerler. Ya burada köprüden geçerler. Kışın özellikle burayı çok kullanıyorlar. Çünkü köprüden geçiyor. Çaydan derede su çok olduğu için dereden geçemiyorlar. Köprüden geçiyorlar ama şimdi o iki yerden, burayla oradan. Evet arkadaşlar, bugün de mesainin sonuna geldik. Koyunda geldik. Kuzular emişiyor annelerle. Ya şu büyük kuzuya baksana bir. Hemen anasını tüketiyor, ondan sonra öbür koyunlara sokuluyor ya. Ya öte gidenin biri bak orada.